Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer ilkten söylüyorum. Beğenin, abone olun, bağımlısı olun. Bırakmayacağınız bir kanal çünkü. Tamamen doğal olduğumuzu hissediyoruz. Ali'nin sakalını keseceğiz. Niye keseceğiz? Sizin için fedakarlık yapıyor. Ali benim elemanım. Belki bilirsiniz, bilmiyorum. Bilmiyorsanız da öğrenin. Ali benim elemanım. Veliahtım. Bugün sakalları çıkmayanlar için video çekiyoruz. MİNOXİL Forte'un nasıl sakal çıkardığını bu zamana kadar hep sordunuz. Sakal nasıl çıkar, ne sürmeliyiz, sarımsak mı sürelim, limon mu sürelim vesaire vesaire. Bir sürü serumlar çıktı. Bu serumlarda millet o kadar para verdi. O kadar para verdiği halde hiçbir cacık olmadı. Ben şu an şu MİNOXİL Forte. Ben kullandığım için söylüyorum. Bu ürünün reklamını da yapmıyorum. Ki hiçbir zaman reklam yapmadım. Öncesinde sakalı keseceksiniz. Kesmeyeceğiz diye bir şey yok. Yani bu sakal sıfıra gidecek. Ama şöyle bir şey var. Kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Her gün tıraş olmayacaksınız. Her gün değil, 3 günde bir. Neden 3 günde bir? Askere gidip gelen insan da her gün tıraş oluyor ama yine sakalı çıkmıyor. Niye? Çünkü zaten şuraya baktığınız zaman kök yok. Bir daha tıraş ettiğin zaman yani kalınlaşma olayı yok. O yüzden 3 günde bir yapacaksın ki orada bir tüy çıksın yine ve o tüy kalınlaşsın. Kalınlaşması için 3 günde bir yapmanız gerekiyor. Ve jilet boyunda almanız gerekiyor. Yani parmatik kullanabilirsiniz. Parmatik kullanarak sakalı en sıfır hale getirin. Sakalı sıfırladık. Tabii ki biz jilet boyu dedik. O yüzden jilet boyu yapacağız. Bu kadar da uzamıştı sakalın. Zaten 2 tane tüy çıkıyor Ali. Ali de bu arada bu ilacı kullandı. Ondan dolayı yoğunlaşma oldu. Öncesinde eski videolarıma dönerseniz eski videolarda Ali var. Sakalsız, böyle köse bir halde. Ha yine köse ama hiç değilse şükrediyor yani bu haline de. Her zaman söylediğim eksi bir makine. Ben jileti pek kullanmayı sevmiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Böyle bir güzel bir makine var. Jiletten daha kısa alıyor. Artı bu makine daha etkili olur. Böyle bir makineniz varsa bu makineyi kullanmanız daha etkili. Daha kısa olacak. Daha sıfır alacak yani. Tamamen pürüzsüz. Baktığın zaman şu ses çıkıyorsa tamam. Şöyle. Bu ilaç hakkında internette kesinlikle görürsünüz. MİNOXİL Forte sakal döküyor vesaire vesaire vesaire. Kardeşim bunun kullanım süresi, ben söyleyeyim size kullanım süresini. Bu ilacın kullanım süresi 3 ay. Şimdi sen bunu bir ay ya da 15 gün kullandın. 15 gün sonrasında bu ilacı bıraktın. Var olan sakal sadece yok olmuş oluyor. Neyden dolayı yok olmuş oluyor? Tedavi sürecini bitirmediğin için. Bu saça da çok iyi gelen bir şey. En önemli ayrıntıya gelelim. Sakalı kesmeden kullanabilirsin. Yalnız bu sefer olmayan yerde sakal çıkmaz. Sadece var olan sakalı güçlendirmiş olursun. Tellerinde kalınlaşma olur yani. Ha, işe yarar, yaramaz değil. Sadece tellerinde kalınlaşma olur. Bu sebepten dolayı bir ay, 1,5 ay hiç değilse keserek yapın. Ondan sonrasında uzattıktan sonrasında yine kullanın. Problem yok. Artı olarak bu saça da kullanılabilir. Saçta da gürleşme yapar. Bunun kullanım aralığı nedir?
Sabah akşam 10 fıs. Kesinlikle unutmayın. Sabah akşam 10 fıs kullanıyorsunuz. Yüze, temiz yüze kullanıyorsunuz. Aşağı yukarı yarım saat, 40 dakika, 1 saat. Ben 2 saat tavsiye ediyorum tabii ki. Sen de şimdi kararsız kaldın diyeceksin de. Çünkü yarım saat tutmak isteyen olur. En kötü yarım saat tutsun diyorum. Ama 2 saat durursa daha iyi. 2 saat sonrasında yıkıyorsunuz. Yine şampuanla ya da sabununuzla ya da cilt bakım kreminizle yıkıyorsunuz. Kesinlikle yoğunlaşma olur. Gelelim Minoxil Forte'a. Nasıl kullanıyoruz? Şuradan açıyorsunuz. Şu. İlk önce bir havasını alın. Sıktınız. Böyle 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 değil. Bunu yapmıyorsunuz. Kesinlikle bu yanlış. Şöyle yapıyorsunuz. Yedir iyice. 5. Şu an zaten bayağı bir yağlandı cilt. Yanma yapıyor mu Ali?
Alev atıyor.
Yapar. 8 dedik. Geri kalanını da elinizde bıyık taraflarına yediriyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki cilt temiz miydi? Öncesinde yıkadım. Şöyle iyice yedirin. Masaj yapın. 5 dakika masaj yapmanızı istiyorum. İyice böyle her tarafına yesin. 5 dakika masaj yapın. Böyle şu hareketi yapabilirsiniz. Bu çok iyidir. Tabii bu kadar coşma. Şu sadece yani dokuyu biraz canlandırmak için. Bekleme süresi yarım saat ila 2 saat arası. Bekleyelim şimdi. Evet, diyelim ki bunu bayanlar kullanmak istedi. Tabii ki kullanabilir. Yalnız bu versiyonu değil, %5'lik olan değil, %2'lik olanı kullanacaklar bayanlar. Tabii sakalını kullanmayacaklar. Saç da yoğunlaştırıcı bu aynı zamanda. Yani saça kullanacak olursanız şöyle söyleyeyim. Deriye aynı şekilde yine 10 fıs şeklinde kullanabilirsiniz. Tabii şu anki konumuz saç değil ama biz saça da yapalım. Deriyi iyice yediriyorsunuz aynı şekilde. Ondan sonrasında yıkamaya alacaksınız. Dediğim gibi unutmadan günde 2 defa sabah akşam 10'ar fıs ve sakal tıraşını 3 günde bir oluyorsunuz. Bir önemli ayrıntı da yıkarken yıkamaya geçelim. 2 saatimiz doldu bu arada. Bir sünger yardımıyla, ya yoksa da çok önemli değil. İlk öncesinde şöyle bir iyice surattan arıtalım. Sonrasında saçı da yıkıyoruz tabii. Saça da sürdük çünkü. Önemli ayrıntıyı söyleyeyim şimdi. Suratı soğuk suyla yıkıyorsunuz. Yani son ayarı açıyorsunuz. Saça da kullanıyorsanız saça da aynı şekilde. Niye titriyorsun Ali?
Dur tamam sakin. Tamam dur, kasma kendini. Ya çocuk şimdi ilk defa yaptırdığı için. Oğlum bacağımı sıkma. Çocuk ilk defa. Dur tamam Ali. Ali sakin ol Ali. Ali dur. Tamam, bazen böyle şeyler yaşayabilirsiniz ama alışacaksınız zamanla. Dur Ali oğlum şu videoyu çekelim bir gel. Tamam dur.
Vallahi beynim dondu.
Yok yok donmaz donmaz donmaz.
Açma açma.
Bizim buraların suyu dur dur. Dur Ali şu yüzü yıkayayım da. Tamam dur. İnsanlar nasıl yapacaklar dur. Bizim su biraz soğuk olduğu için ama ne kadar soğuk su olursa daha iyi olur. Tamam Ali tamam. Dur. Dursana Ali ya. Tamam dur bir. Dur, tamam dur bir. Dur Ali. Ali dur. Tamam otur şöyle sakin. Tamam. İyi misin böyle? Tamam. Tamam. Ali nasıl hissediyorsun?
İyi abi.
İyi mi? Sakalın çıktığını hissediyorsun değil mi? Bir anda çıktı sanki böyle suratın böyle sakal geliyor.
Dokununca geliyor yani elimize.
S**tir lan. 2 dakikada hemen sakal çıkacak. Yok arkadaşlar öyle bir şey yok. 3 ay tedavi süreci var dediğim gibi ve özellikle sonrasında krem vesaire hiçbir şey kullanmıyorsunuz. Bugünkü sakal videomuzun sonuna geldik. Bizden istediğiniz şeyleri tekrar yorum olarak düşüyorsunuz. İstediğiniz şeyleri tek tek videosunu yapacağız. Ama bu ara fazla yoğunluğumuz var. Ondan dolayı idare etmeye çalışın yani bizi. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.